Arkadaşlar Honda H R V'de veya C R V'de de oluyor mu bilmiyorum. Eğer bu şekilde hata alıyorsanız bu auto hold'um çalışıyor. Bakın şöyle. Ha, emniyet kemerim takılı değil. Emniyet kemerini takayım. Bakın auto hold çalışıyor ama emniyet kemeri butonu bastığım zaman bu şekilde arıza veriyor. Şimdi ben gittim Çin'den, daha doğrusu e, hepsi burada üzerinden bin yedi yüz liraya. Normalde servis bana, yani şu anda iki bin yirmi beş Aralık ayındayım, yirmi üç bin lira sadece şu tuşa fiyat verdi. Ben internetten bin yedi yüz T L'ye aldım. Şimdi bunu e, takıp deneyeceğiz. Ben de bilmiyorum. E, gördüğünüz gibi araç uyarı veriyor. Hadi bakalım. Şimdi buranın sökümünü çok basit göstereyim. Burayı sökmeniz gerekiyor. Buranın sökümü çok basit. Şu yanlardan, bu internetten elli liraya yüz liraya alacağınız şu şeyle, aletle yanlardan tık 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 kaldırın. Zaten atıyor gördüğünüz gibi. Çıktı. Bundan sonrası daha da basit. Vitesi, ayağınız frende. Vitesi en geriye alın. Şey, ortaya alın. Artık gördüğünüz gibi bayağı bir boşa çıkıyor zaten. Orası da çıkmadı. Oraya da şu şeylerden atalım. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde zaten bunları kaldırabiliyorsunuz. Şimdi tuşları söktük. Zaten bu alttan hemen e, en arkadaki pim çok kolay sökülüyor. Şöyle odaklamaya çalışayım. Bu pim söküldükten sonra hatta göstereyim şöyle bir e, bakalım. Şöyle telefonu sabitleyebilirsem. Hemen yanında bir tırnak var zaten. Şuna basıp çektiğiniz anda çıktı. Şimdi yeni aldığımız bu tuşu deneyeceğiz. Bakalım inşallah bu çalışır. Ee, direkt tuşu takmayla olmayabiliyor. Ee, sıfırlama yapmak gerekebiliyor. Aklınızda olsun. Şimdi yeni tuşumuzu taktık. Arabayı bir kapatalım. Ne diyor? Park frenini al. Şimdi taktık tuşu. Bakalım arıza düzeldi mi? Evet, arıza düzelmedi. Gördüğünüz gibi sakın bu şeye düşmeyin. Ee, yani bunun bir sıfırlamasını internetten, yabancı sitelerden buldum ben. Şimdi deneyeceğiz onu. Onun için arabayı kapatıyoruz tamamen. Arabayı kapattıktan sonra Tam marşa basmadan bakın uyarıyı zaten veriyor. Çektiğim anda bakın kırmızı yanıp yanıp sönüyor. Şunu yapacağız. Ayağımızı frene basıp çekili tutacağız. Sonra tuşa aşağı doğru basıp tutacağız. beş saniye, gördüğünüz gibi bir tuş şey söndü zaten. Şu anda aşağı basıyorum. Zaten uyarı söndü. Ee, ayağımı artık çektim fren, şeyden, e, elimi çektim butondan. Şimdi arabayı bir kapatıyoruz. Arabayı çalıştırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi artık gitti. bin yedi yüz lira servisin yirmi üç bin T L'ye bize sattı cihazı. Şimdi ben ne yapacağım? Bunun içindeki kartı alıp orijinal benim. Bunun içine koyacağım. O da çok basit. Ee, çünkü bu orijinali sonuçta. Sadece içindeki kart önemli. İçindeki kartı buna aktardığım zaman iş çözülecektir. Şimdi bu arada el frenini çekiyorum şöyle. Sesi duydunuz, el freni çekti. Basıyorum ve indi. Artık tuşun çalıştığından emin olduğumuza göre ben şunu yapacağım. Yani bunun üzeri ben çakmayayım diyor zaten. Ee, yani iki tuş arasında ciddi fark var. Bu e, dokunmatiği falan bunu zaten böyle bayağı pürüzlü bir dandik bir plastik. Bu orijinal olduğu için. Ee, bunun içindeki devreyi buna aktaracağım. Orijinal tuşumuzu geri takacağız. Şimdi her iki de tuş döküp eve çıkacağım. Ee, birbirine aktaracağım. Çok kolay birbirine aktarması. Onu da gösteririm. Bunu çıkartamazsanız e, direksiyonu şey vitesi sökmeniz gerekiyor. Vitesi de bir tane şöyle yıldız tornavidayla hemen şu ön tarafında zaten şöyle göstereyim. Ee, bir vida şeyi var. Bunu sökerseniz vites zaten boşa çıkacaktır. Özür diliyorum arkadaşlar. İki tane vida varmış. İkisini de sökmeniz lazım. Zaten vites boşa çıkıyor. Bu şekilde. Bu plastiği de komple kaldırabilirsiniz. Hani tamamen ön tarafı sökmenize gerek yok. Şurada bir pim daha var çünkü şey soket. Hiç gerek yok. Biz zaten sökeceğimiz yer burası. O yüzden burada şurada iki tane vida var. Bir bu tarafında bir diğer tarafında. Bunları söktüğümüz zaman el freni zaten düşüyor aşağı. Direkt alacağız, götüreceğiz bunu. Şimdi her iki vidasını da söktüm. Alttaki az önceki gösterdiğim. Zaten şöyle elinizi itelediğiniz zaman direkt boşa çıkacaktır. Şurada bir pimi daha var. Tek elle çıkartamadım.
Altta bir tırnağı daha var, onu da göstereyim. Buradan gösteremedim de bu tarafa geçtim. Şu çıkmazsa şu e, elimin ucuyla gösterdiğim şeyler bunu tutuyor. Şöyle az bir şey geri bunu çektiğiniz zaman zaten el freni boşa çıkıyor. El freni elimizde, şimdi birbirine aktarma işi için eve çıkıyoruz. Bu Çin olan, bu orijinali. Orijinalinde vidalar yoktu. Neden yoktu ben de bilmiyorum. Şimdi bu vidaları sökeceğiz. Vidaları söktükten sonra şu yan taraflarda küçük şeyler var. Onları küçük bir düz düz ucu, ucuyla onları hafif kastırıp yukarıdan çekince zaten devre geliyor. Çok basit. Şimdi her ikisini de söktük. Bu arabanın orijinal kendi devresi. Biraz daha kaliteli duruyor zaten. Bu da Çin'den gelen devre. Ufak tefek farklılıkları var gibi ama sonuçta aşağıda gördüğünüz çalışıyor. Şimdi benim e, Çin'den aldığımı e, kartı buna taktım. Artık bu benim orijinal çalışan. E, ne olur ne olmaz diye şu diğer kartı da e, eski yerine koyacağım. Zaten ters takamazsınız bu kartı. Bunu da alıyorsunuz. Bunu da ters takamazsınız. Örnek veriyorum. Şöyle söyleyeyim. Şu yumuşak olan yer otoholda gelecek şekilde. Şu şekilde. Hop. Sokamadım. Nerede otohold? Heh. Otohold burada. Hop. Bitti. Bu kadar. Sonra da aşağı inip arabaya takması kaldı. Vidaları da unutmayın. Arkadaşlar içi Çin, dışı orijinal parçamızı yerine takacağız. Şuraya alttan takacağız yine aynı şekil göster söktüğümüz gibi. Zaten tam oturuyor. Yumuşak bir bölgesi var bunun burada. Şuradaki switch şeylere, çentiklere zaten kendisi otomatik oturacak. Hadi bakalım. Zaten alttan direkt soktuğum gibi zaten oturdu. Sadece şuraya dikkat edin. Şuraya çok hafif bir şey alttan hem bunu destekleyerek hem de itin çentik otursun. Şimdi geri kalan tek şey vidalamak. Alttan şu küçük tornavidayla söktüğümüz o şu vidaları tekrardan e, sıkıştıracağız. Tabi soketini takmayı unutmayalım. Soket de aşağıda duruyor. Şu arka tarafında zaten vidalar. Şöyle biraz elle sıkıştıralım.
İyicene sıktığımızdan emin olalım. Montajını yaptım arkadaşlar. Ee, her iki vidayı da iyicene sıktım. Şu anda orijinal haline geldi. Ee, vitesi koyalım. Şurayı hafif böyle öne doğru iteleyerek sokun. En uca kadar gitsin. Ee, vitesi zaten kendisi oturuyor. Ee, tam oturması için de şunu mandala basıp çekiyorsunuz. O oraya oturuyor. Ha, bundan sonrası zaten şu şeyleri takmak kalıyor. Oturuyor zaten kendisi yuvalara. Çok kolay bir şekilde. Yamuk bir yer bırakmayın. Çünkü bir müddet sonra eğer yamuk kalırsa e, bu plastik parça oranın şeklini alır ve daha da düzelmez. Şimdi arabayı çalıştıralım. Heh, e, vitesin şeyini takmadık. Vidalarını, şu söktüğüm vidaları vardı, onları da takayım. Bir deneyelim. Evet, her şey tamam. Arabamızı çalıştıralım. Bakalım. Tuş yine arızaya geçti. Ne yapıyorduk? Kapatıyoruz. Arabayı çalıştırmayacak şekilde bu şekilde açıyoruz. Uyarıyı verdi. Ayağımızı frene bastık. Sonra tuşumuzu çekili tutuyoruz beş saniye. Şu anda çekili tutuyoruz. Bıraktım. Ve aşağı bastığımda zaten sesi duymuşsunuzdur. El frenini indirdi. Ve arabayı çalıştırdığımızda artık bütün ışıklar söndü. El freni çektim, çekildi, indirdim, indi. Umarım birilerinin işine yaramıştır. Bu arada e, elektronik park freni bu haldeyken araç muayeneden geçiyor. E, bizzat ben bu halde muayeneye girdim çıktım. E, herhangi bir sıkıntı olmuyor. Hani sırf muayeneye bu şekilde girmemek için servisten az kalsın yirmi üç bin liraya bu parçayı sipariş edecektim. Ee, ama muayeneden bu şekilde geçtiği için kafam rahattı. Gittim internetten aldım. on bir on iki günde geldi zaten parça elime. Ee, gördüğünüz gibi beklemeye değiyor. Yani yirmi beş bin lira bugünün fiyatıyla yılbaşından sonra, yani şu anda Aralık iki bin yirmi beş, e, yılbaşından sonra muhtemelen yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz bin lira kadar bu masraf çıkacaktır. Aklınızda olsun. Ee, biraz elinizden şey geliyorsa, iş geliyorsa ya alıp birine de yaptırabilirsiniz. Alıp tuşu bir e, servise de götürebilirsiniz. Zaten yöntemini, her şeyini gösterdim size. Çok basit. Tuşu değiştirin, sıfırlayın, kullanın.
Ee, inşallah e, her birinin işine yarar. Allah kimseyi <laughs> servisinin önüne düşürmesin. Oldu ki aracınız bu hale geldi ve kullanmanız gerekiyor bir müddet. El freni çekis, çekili e, çekmeniz gerekiyor. E, bu durumda şunu yapacaksınız. Bunu yapabilmeniz için e, auto hold üzerinden emniyet kemerini çekçi, e, el freni çektireceksiniz. Emniyet kemerinizin takılı olup arabayı auto hold tuşuna basıyorsunuz. Araba auto hold'da kaldı. Mesela boşa aldık şu anda. P'yi alırsanız auto hold'dan çıkar. Ona göre aklınızda olsun. Şu anda ayağımı zaten frenden çektiğim için araba zaten gitmiyor. Auto hold'da kilitlendi araba. Emniyet kemerini çıkarttığım anda gördüğünüz gibi el freni zaten çekiyor araba. Ee, indirmek için nasıl yapacaksınız? Yine tekrar emniyet kemeri çekili şu anda arabanın diyelim. Ee, sizin böyle bir emniyet kemeri, el freni probleminiz var. Ee, el freni çekili şu anda. Arabayı normal parktaydı diyelim. Arabayı D'ye alıp şu anda araba gitmiyor bakın. Ayağım hiçbir şey değil. Az bir şey dokunumda el freni indirip zaten araba gidecektir kendi kendine. Bu da bir dipnot olsun. Son olarak da bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, bu süreçte çok fazla servise gittim geldim. Ee, bana beyinden dediler, şundan dediler, tuş değiştirdiler, şu bu. Ee, bir sürü çıkma tuş taktılar, hiçbiri olmadı. Ee, çıkma tuş taktıktan sonra resetleme yapmadıkları için tuş olmamış. Ben sonradan öğrendim onu, yabancı bir e, videoda görmüştüm. Ee, iyi ki de olmamış. on bin lira diyorlardı çıkma tuşa. Yani e, değil bir yıl sonra, bir saat sonra bile bozulma ihtimali olan bir parça bu. Çünkü kronik arızalı bir parça bu Honda'larda. O yüzden sakın çıkmacılardan almayın. Gidin bu yöntemle e, yazık etmeyin paranıza. Bu yöntemle ucuzdan halledin. Arkadaşlar şu iki vidayı takmıştık hatırlarsınız. Olmadı çünkü e, sizde dört tane olması lazım. Bu dördünü de söküp takmanız lazım. Bende iki tane vardı, söktürttüğüm bir yerde namussuz iki tane vidayı takmamış. Ben de şöyle çapraz iki tane taktım. Ön taraftakilere takmazsak buradan bastığımız anda şurası aşağı yukarı oynuyordu. Şimdi ikisini birden takınca düzeldi.